Öncelikle hoş geldiniz. E, katıldığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
E, podcast serimize başlıyoruz. E, öncelikle isminizi, yaşınızı öğreneceğim.
Bülent Çitin. Bülent Çitin.
Hı hı.
Başka?
Kaç doğumlusunuz?
bin dokuz yüz yetmiş dört.
Evet. E, ne zaman gazi oldunuz acaba tarih olarak?
yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan beşten.
E, nerede oldunuz?
Mardin.
E, peki e, bu sizi nasıl etkiledi gazi olmanız? Süreciniz nasıl gelişti?
Bu süreci nasıl gelişti? Ee, süreci mi sormuş?
Evet. Olay anından iyileşme sürecinize kadar.
Olay anından iyileşme süreci yaklaşık dokuz ay sürdü. dokuz ay bir fiil hastanedeydim.
Hı hı.
Tabii bu e, yoğun bakım, e, emekleyerek yürümekten başla, e, Kanadiyenden yürümeye kadar olan bir süreçti. Tabii çok bir e, güç sarf ettik bunda. Ben askere gitmeden önce nişanlıydım. E, orada nişanlımın sayesinde ayakta kaldım. Sonra evlendik tabii de. İşte dediğim gibi dokuz ay bir süreç sürdü. Zordu tabii bu süreç. E, ameliyatlar peşi sıra geldi. Ama hepsini atlattık Allah'ın izniyle.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nişanlınız haberi nasıl almış?
Nasıl?
Nişanlınız haberi nasıl almış?
O zaten e, Ankara'daydı ablasının yanında. Ben Mardin'den acil bir şekilde Diyarbakır'a geçtim. Diyarbakır'da bir ameliyat olduk. Üç gün orada kaldım. Direkt bizi askeri e, ambulans uçaklarla Ankara'ya getirdiler.
Hı hı.
Tabii bu üç dört gün süre içinde beni ailem aramış ama bulamamış. Benim soyadım Çetin, Çetin olarak kaydedilmiş.
Ulaşamamış. Hı hı.
Bu süreçte tabii zorlanmışlar bizimkiler tabii. Nişanlım da orada haber oluyor. Bir şekilde dokuz ayı beraber geçirdik.
Ee, silah arkadaşlığı sizin için ne ifade ediyor?
Kardeşten öte. Tabii e, timindeki sağ kolun kimse, sana eşdeğer olan kimse, o kardeş gibi.
Hala görüşüyor musunuz peki oradaki arkadaşlarınızla?
Evet, evet. Çoğu olmasa da nadiren görüşüyoruz.
Ee, görev sırasında korku veya endişe yaşadınız mı?
Hayır.
Korku ve endişe yaşamadım. Çünkü o kıyafeti giydikten sonra ekstra bir güç geliyor insana.
Hı hı.
Ben nasıl yaparım doğuda derken sanki oranın bir halkıymış gibi mücadele etmeye başladım. Hani bir ekstra bir güç veriyordu o kıyafet bize.
Peki en çok zorlandığınız bir an hatırladığınız var mı askerlik hayatınızda?
En çok zorlandım. E, bir taciz ateşinden sonra sabaha kadar yağmur yağmıştı. Beklediğim yer, e, siper aldığım yer, e, çamur bir yerdi. Sabah karşı e, artık nasıl bir halde hani kalktığımı siz düşünün artık orada. Her tarafım çamurdu. Yani orada bir zorlandım. Hava soğuktu bir de. Orada çok zorlandım hatırlıyorum.
Peki bu e, gazi olmanızın size psikolojik olarak etkisi nasıl oldu?
Psikolojisi mi?
Evet, iyileşme sürecinde olabilir, sonrasında olabilir.
Ya, e, arkadaşımızın demin bahsettiği gibi sosyal danışmanlarımız vardı orada bizim. Ne kadar da yardımcı olsalar da e, bir fiil yardımcı olmadılar bize.
Hı hı.
Biz kendimiz bir şekilde atlatmaya çalıştık ama hala ben otuz sene doldurmak üzereyim. Hani ne kadar atlattım bilmiyorum.
Peki bunlarla başa çıkmak için ne yapıyorsunuz?
Ya benim e, diğer arkadaşlara göre e, ağrılarım çok. otuz senedir ben gece gündüz uyuyamıyorum. Bir fiil. Yorgun hissediyorum. Ağrılar gittikçe daha da kötü yapmaya başladı yani. Yani tabii bunu sıra sıra yani dokuz ay orada kaldık ama ameliyatlar oldu. Sonrasında da ameliyatlar olmaya devam etti.
Hı hı.
Her geçen gün daha da kötüye gittik. Bekleyeyim hala da. Ama bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Hmm, Gazilik aile hayatınızı nasıl etkiledi? Nişanlılık, evlenme süreci, nişanlınızın ailesi.
Tabii e, onların da alışması zor oldu. Nişanlım bırakmadı. E, ilk olayda işimde evlendik. Sonra benimle beraber oldu. Sürekli hastanelerdir. Sonra evimiz oldu, damımız oldu inşallah. İki tane çocuğumuz oldu.
Allah bağışlasın.
Biri kız, biri oğlan. Kızım okuyor üniversitede.
Hı hı.
Oğlum e, bu sene tayini çıktı. Teğmen olarak Suriye'de görev yapıyor.
Ya.
Evet.
Ee, unutamadığınız bir kahramanlık anınızı paylaşabilir misiniz bizimle?
Böyle bir kahramanlık anım yok.
Ya da arkadaşlarınızın olabilir.
Olmasını çok isterdim. Tabii ben vurulduktan sonra arkadaşlarım bayağı kahramanlıklar yapmışlar. Orada ben de yer almak isterdim ama dediğim gibi ben olamadım. Onlar olmuş.
Ee, peki gazilik sonrası gündelik yaşamda karşılaştığınız en büyük zorluk sizin için?
İnsanların duyarsız olması. Benim engelli park yerim var mesela. Oraya sürekli arabamı koymak istiyorum ama her koymak istediğimde birisi oluyor.
Boş yer bulamıyoruz.
Yani bugün kay- kavga etmesek ertesi gün biriyle kavga ediyoruz. Hani bu bir sorun. İnsanların hala e, insan olamadığını anlıyorum bu konuda. Çok hani bunun gibi çok olaylarla karşılaşıyoruz ama yine de insanlığı sevmeyi istiyorum, sevmek istiyorum.
Ee, bir de gençlere vermek istediğiniz mesaj.
İşte vermek istediğim mesaj. Demin arkadaşım dediği gibi bu ülke zor kazanıldı. Ee, onun için e, çalışıp okumalarını istiyorum.
Hı hı.
Bu ülkeye bir faydalarını olmalarını istiyorum.
Sorularımız bu kadardı bizim.
Tamam.
Teşekkür ederiz bize destek olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için biz teşekkür ederiz size tekrar.
Ne demek. Teşekkür ederiz tekrardan.
Sağ olun.